Evet arkadaşlar, resmen bombardımana devam ediyoruz. Sorularımıza hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün çalışmalar sizler için. Şu birinci dönemde anlamadığınız, bilmediğiniz, yapamadığınız ne varsa adeta şuradaki on on beş soruda hepsini halledebilecek seviyeye geleceksiniz umarım arkadaşlar. Bu videolara önem verin. Arkadaşlarınıza mutlaka haber verin arkadaşlar. Bunun vebali büyüktür. Onlar da faydalansın. Rakip güçlü olunca güzeldir diyorum ve soruya başlıyorum. Kısa kenar uzunluğu santimetre cinsinden iki a eksi iki santimetre olan dikdörtgen bir kağıt önce üç eş dikdörtgensel bölgeye ayrılıyor. Tamam. Elde edilen her bir dikdörtgensel bölgeden alanları iki santimetre kare olan, bakın alanları iki santimetre kare olan a kare eksi bir tane. E bu, bu kadar tane eş kare bölge var. Her birinin alanı iki ise ben bunu çarptığımda iki a kare eksi iki elde etmem mi? Bunu nasıl elde ettim? iki ile a kare eksi biri çarptım. Şunları içeri dağıttığımda iki a kare eksi iki. Peki iki a kare eksi iki verdiğimde ben toplam alanı bulmuş oldum. Doğru mu? Doğru. E peki ben bu iki a kare eksi ikiyi getirip iki a eksi ikiye böldüğümde neyi bulurum arkadaşlar? Tabii ki şu uzunluğu bulurum. O zaman ben bölüyorum arkadaşlar. iki parantezinde a kare eksi bir kalmaz mıydı? Evet. O zaman iki parantezinde a kare eksi bir nedir? A eksi bir çarpı a artı birdir. Bölü bu da iki parantezinde a eksi bir değil mi? Evet, a eksi bir değil mi? Bunlar da birbirini, bunlar da birbirini götüründe a artı bir bulurum. Benim bulduğum bu a artı bir ne arkadaşlar? Bakın diyor ki e, bu kağıdın kesiminden önceki çevre uzunluğunu veriyor. Her bir dikdörtgensel bölgeden elde edilmiş. O zaman ben bunu böldüğümde şöyle bu üç tane elde ettim diyor ya. Bunlardan bir tanesinin alanını ben şu bulmuştum. Bunu da bu kenara böldüğümde o zaman aslında şu kenarı bulmuş oldum. Yani burası a artı bir. Burası da eşit olduğu için a artı bir. Burası da eşit olduğu için a artı bir. O zaman uzun kenarım ne oldu arkadaşlar? üç a artı üç oldu. O zaman çevre uzunluğu ne olur? Bundan iki tane dediğimde altı a artı altı artı. Bundan da iki tane dediğimde dört a eksi dört. Bakın eksi olduğunu unutmayın. Topladığımda on a artı iki elde ederim ki bu şık da benim Ceyhan şıkkımda mevcut. İşte arkadaşlar cebirsel ifadelerle ilgili biraz dikkat ettikten sonra çözülebilecek bir soruydu arkadaşlar. Gerçekten sizleri biraz zorlayarak, biraz basitleştirerek, biraz işin içine sokarak, yoğurarak yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım bu videomda sizlere faydası olmuştur diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.